Herkese selam. Ben Doruk Çınar Gökçen. Bugün sizlerle birlikte Chicken Holmes eleştiri yapacağız. VEYON sundu. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte 3 aşamalı bir videomuz olacak. Birincisi tehdit, ikincisi cinsi farklı gösterme, üçüncüsü ise olaylar ve telif. İlk olayımız cins. Biliyorsunuz ki Chicken Holmes diye troll yapan bir kanal var. Ve bunun ise sözde bir sevgilisi var. Adı Mantar. Mantar kendini kız gibi gösteriyor ama aslında gerçek cinsi erkek. Ve Mantar kendini herkese 20 yaşında gösteriyor. Fakat o da aslında 15 yaşında. Evet, cins ayrımı bu. Ve bu kanal Chicken Holmes'ta bir videosu var ve bu kanal bir kanal, Ben Pengu diye bir kanal bunu öpüyor ve Chicken Holmes'ı öpüyor. Ve peki sizce bu Ben Pengu kim biliyor musunuz? Bu Pengu aslında dostlar mantarmış ve böyle çok kötü şeyler oluyor. İkinci aşama tehdit. Chicken Holmes ile Kutu diye iki arkadaş varmış eskiden ama bunlar dostlarım böyle video falan çekiyormuş. Çünkü ikisi de Minecraft kanalı. Böyle GTA oynuyorlarmış. Arkada gördüğünüz gibi Fortnite falan oynuyorlarmış. Sonra bu mantarın galiba Chicken Holmes erkek olduğunu bilmiyormuş. Kutu buna erkek olmadığıyla ilgili şeyler atmış. Chicken Holmes da bunu önce senin kafanı koparırım ya da sonra seni işte küfürler müfürler ve ev adresiyle okuluna paylaşmış. Tabii ki de Kutu bundan çok korkmuş. Üçüncü aşama. Ay pardon. İkinci aşamayı bitirmedik lan. Sonra dostlarım bunlar böyle bir kavga çıkıyor ve Kutu zorunlu olarak yanında biber gazı taşımak istiyor. Üçüncü olay. Telif. Bu telif dostlarım, bilmeyenler belki olabilir, söyleyeyim hemen. Telif, birinin mesela videosunu çalarsınız. Ona telif atarsınız ve bu bir mahkeme gibi ya da mahkemeye de dönüşebilen bir şeydi.
Kutu bir telif. Kutuya bir telif geliyor. Fakat bu telifin herkes Chicken Holmes'ın attığını düşünüyor. Bir tane de kanal bunu sen niye attın ya da kutu diye soruyor. Ben atmadım diyor ve Chicken Holmes bunu söylemek çok ilginç geliyor. Ama doğru söylüyor. Bunlar çok eskiden mantarla falan bir toplantı yapıyorlar. Yani konuşma ve bu toplantılar bir arkadaşlar var. Ve biliyor musunuz bu arkadaşlar o kutuya telif atıyor. Yani tüm arkadaşlar toplamış Chicken Holmes bu kutuya haksızlık yapıyorlar. Yani kutuyu bir nevi tehdit ediyorlar. Ve hala bazı Minecraft YouTuber'ları Chicken Holmes'ın farkında değil. Evet dostlarım, videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.